Saat on bir buçuk civarında yüz on iki Komite Kontrol Merkezi'nde düşen çağrıda Ferdi Başkan'ın olduğu söylenen, e, bir ihbar alındı. E, elektrik çarptığına dair bir ihbardı bu. Ekiplerimiz olay yerine sekiz dakika sonra ulaştı. Doktorla ekibimizle müdahaleler başlandı. Hastanın bilinç durumunun olmadığı gözlendi. Ondan sonra kalp masajı eşliğinde yüz on iki ekiplerimizce hastanemize getirildi. Şu anda yoğun bakımda gereken tedavisi sürüyor ancak kritik durumu sürmekte.
Hastaneye geldiğinde durumu nasıl dedi?
Kritikti. Kalp masajı eşliğinde geldi. Kalbi durmuştu. Elektrik çarptığına dair bir söylenti vardı ama bizim gördüğümüzde bilinç yoktu. Biz o müdahale ede ede getirdik yani.
Hastaneye bilinci kapalı geldi.
Bilinci kapalı geldi, evet. Şu anda şu anda şu anda uyutuluyor, uyutuluyor.
Bugün akşam saat yirmi üç otuz beş sıralarında Ferdi Başkanımız kendi konutunda büyük ihtimalle bir elektrik kaçağı olduğunu tahmin ettiğimiz havuzun motorundaki bir arızaya müdahale ederken suya elektrik kaçağı olmasından dolayı elektrik çarpmasıyla karşı karşıya kalıp önce bir ses geliyor, sonra ailesi koşuyor, şalterleri indiriyor, hızla yüz on ikiye haber veriyorlar. O dakikadan itibaren beş altı dakika içinde ambulans geliyor ve durmuş olan kalbine kalp masajıyla başlıyorlar. Dakikalarca orada kalp masajı yapıyorlar. Sonra da buraya geliyor. Ambulansın ulaştığı andan itibaren kardiyopulmoner resüsitasyon dediğimiz doğru bir kalp masajı ve suni solunum yapıldığı için beynine oksijen gittiğini ve yetmiş dakika süreyle yapılan yetmiş dakika süreyle yapılan müdahalenin ilk altı yedi dakikası dışında beynine oksijen gitmiş olduğunu ümit ediyoruz. yetmiş dakika sonra ara ara birkaç kez gelen nabzı geriye geldi. Kalbi atmaya başladı. Şu anda kalbi oldukça iyi bir şekilde atıyor. Bir destek olmadan çalışıyor. Hepimizin ümidi şudur.
Hepimizin ümidi bir mucizenin gerçekleşmesi. Aslında mucize yetmiş dakika sonra kalbin çalışmasıyla gerçekleşti. Ama Ferdi Başkanımızın, kardeşimizin, evladımızın, kardeşinizin beyin fonksiyonlarında bir hasar oluştu oluşmadı. O bir süre sonra belli olacak. Hepimize düşen bir tek şey var. Burada bütün doktorlar, hemşireler, başhekimlik, herkes elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Burada bizim sessizce dua etmek dışında yapacağımız bir şey yok. Hepimiz, hepimiz Ferdi kardeşimizi, evladımızı, abimizi çok seviyoruz. Hepimiz büyük bir şokun içindeyiz. Onu bir kaybettik, geri bulmayı ümit ediyoruz. Çok zor dakikalar yaşıyoruz hep beraber.